Bugün İmamoğlu nerede diye yaptığım videonun üzerinden yaklaşık 10 gün geçti. Yani bayram biteli 10 gün olmuş aşağı yukarı. Ve televizyonda altyazı geçiyor. İmamoğlu hala kendini savunuyor. Danışmanları yeni akıllar vermiş. Yeni danışmışlar danışmanlarıyla anlaşılıyor ki. Demişler ki bugünkü Cumhurbaşkanı İstanbul Belediye Başkanı iken bizim 4 katımız izin kullanmış. Biz 3 yılda toplamda 20 gün izin kullandık altı üstü. Benim iznim konu oluyor. Ben şimdi İmamoğlu nerede videosunu yaptığımda demiştim ki İmamoğlu beni danışman alsın, hem de ederim kadar paramı vererek danışman alsın. Ben bir daha bunu bu duruma düşürmem. Bak adamı danışmanlar hala ne duruma düşürüyor. Şimdi İmamoğlu, senin 3 yılda 20 gün izin yaptığınla alakası yok konunun. Senin izin yapmanla da alakası yok bu konunun. Sen o 3 yılda 20 gün izin yaptın ya, o 20 gün izinin 20'si de felaket yaşandığı günlerde. Yağmur yağdığı günlerde, kar yağdığı günlerde, fırtına koptuğu günlerde. Şimdi sana danışmanların şunu diyemiyor. Efendim tam da şanssızlık, biz tatile gittik, fırtına koptu, kar yağdı, bu kadar kısmetsiz olunur diyemiyor. Çünkü sen bunu desen o zaman millet diyecek ki yahu Google Map diye bir şey icat etmişler, hava durumu diye bir şey icat etmişler, Android, iPhone diye bir şey icat etmişler. Telefonla geliyor hava durumu artık. Sen fırtınanın kopacağını, yağmurun yağacağını, karın yağacağını bilmiyor musun diyecek halk. Bak danışmanlar seni bu tuzağa düşürmüyor veya bunu konuşuyorsunuz. Evet, buna düşmüyorsunuz ama mesele atlamayalım, öyle demagoji yapmayalım. Senin 20 gün izin yapmanla veya Cumhurbaşkanı'nın senin gibi belediye başkanı iken senin 4 katı izin yapmanla alakası yok meselenin. Şimdi git istediğin yerde göbeğini kaşı tatil yap. İstersen 20 gün tatil yap. Kimsenin haberi bile olmaz. Koy yerine vekilini, belediye başkan vekili olarak beni koy, onu koy, şunu koy. Git istediğin yerde göbeğini kaşı. Tamam mı? Ama sen şimdi bekle bekle bekle, sana bir tavsiyem, tamam mı? Bir ay sonra, 3 ay sonra ne zamansa artık bir fırtınanın kopacağı gün yine tatile git. De ki ya 3 yılda 20 gün tatile gittiydim, 2 gün daha gittim, 22 gün oldu de.
Kafayı değiştirmeniz lazım. Kendiniz düşünemiyorsanız danışmanlarınızı değiştirin. Danışmanlarınız size söylüyor da yine de dinlemiyorsan kafayı değiştir. Yok hepsi oluyor aslında, danışmanlar akıllı, ben de mantıklıyım ama eşim sürekli haydi tatile gidelim diyor ve ben eşimi çok seviyorum, onu kıramıyorum diyorsan eşinle iyi konuş, iyi anlaş. Bak orada radikal tavsiyede bulunmuyorum. Eşini al karşına ve de ki hanımefendi, ben İstanbul Belediye Başkanıyım. Hava durumunun kötü olacağı bir dönemde tatile gidemem. Hava durumu iyi olsun. Hele gideriz, istediğin yerde tatil yaparız. Ve gittiğin her yerde de bir uçak, bir helikopter, bir hızlı araba emrinin altında olsun. Tamam mı? İşler ters gider. Bir yerde patlama oluverir. Doğalgazda bir sorun çıkabilir. Baraj yıkılır. Anladın? Her şey olur. O zaman yine sormasınlar İmamoğlu nerede diye. Ben İmamoğlu nerede 2'yi yaptım. İmamoğlu nerede 3'ü yaptırma bana. Daha güzel videolarda görüşmek üzere.